çok genç yaşlarda siyasete ilginiz oluşmuş. Bunu zaten Deniz Baykal'a e, ulaşmanıza ulaşmanızdan anlıyoruz. E, ee, sizin siyasete koşullar nelerdi o yaşlarda ve bu gazeteciliğe nasıl evrildi? Ee, ben AKP ile büyümüş bir çocuğum. Önce evet. onu söyleyeyim. İşte 19 yaşındayım artık ama Deniz Baykal'a ilk mektup yazdım da 14 yaşında. Evet. Haliyle ben e, AKP ile büyüdüm. Dolayısıyla AKP ile büyüyüp biraz da işte okumaya, yazmaya meraklı olup Bundan kaçmak mümkün değildi. Galiba AKP'nin büyütü çocuklardan birisi olduğum için bu kadar siyasete de ilgim gelişti. Çünkü artık şu günlerde özellikle her şey siyasete evlenmiş durumda. Ama o günlerden bu yana vardı. Örneğin AKP iktidara geldikten sonra hemen ne konuşuldu? Bir Irak'taki savaşa müdahale, evet. Irak tezkeresi vardı. Onlar beni çok etkiledi. Çünkü ben hep çok daha aktif Atatürkçü bir çocuktum okuyup yazıp çizen eee birisiydim. Öyle yetiştirildim. Kitap okuyarak ve anlatarak da, ifade hani ediyorum kendimi. Hani, e, okumaya yazmaya teşvik edilen çocuklar çok fazla yoktu. Hani <laughs> bunu size aileniz mi aşıladı? Ailem aşıladı. Benim en böyle güzel çocukluk anılarım şeydir. Babam benimle hep kitap okurdu ve çocuk kitapları. İşte ben Pinokyo'yu okurken babam Sindirelli'yi okurdu. Sonra ben Sindirelli'yi alırdım o Pinokyo'yu okurdu. Okuma yazmayı bilmiyorken bile işte bizim küçük Aydın'daki küçük bir ilçede büyüdüm ben. İlçenin kırtasiyesinden böyle işte geyik desenli çizgi roman tarzı kitaplar olurdu. Onları okumak için belki bu kadar çok hevesle okumayı öğrendim bile düşünürüm diye düşünürüm bazen. Evet, gazetecilik süreci nasıl başladı? Hani sizi ona iten heves, kişiler. Şöyle oldu. Hep yazıp çizip devam edince o okumak sizi teşvik edince Her şeyi okumak istiyorsunuz. Hep gazete okuyorsunuz. Benim çocukluğumda Cumhuriyet o dönem vatan daha yeni kurulmuştu. Vatan o tarz gazeteleri okuyorum. Tabii eski vatandan bahsediyorum şu ankinden değil. Gazete okuyarak aslında. Ve hep o gazetelerdeki siyasilerle ilgili insan hikayeleri, daha böyle insan vurgusunun olduğu röportajlar dikkatimi çekerdi. bunlarla ilgili ne okuya okuya, işte haber izlemek. Ben mesela televizyon izlemem, televizyoncu olmama rağmen. E, Çocuklarımdan bana ama ana haberleri izlerim her gün mutlaka. Grup toplantılarını izlerim tüm partileri. Dolayısıyla hep bu şekilde gelişti. Sonrasında ne oldu? Tabii Beğendiğim gazeteciler vardı. Onları okumaya, onlara daha yakından tanımak için çabalamaya devam ettim. İşte bulunuculardan Emin Çöleşanlara. Dolayısıyla Leyla Umar'ı örneğin çok severdim. Bunlara devam ederken işte o mektup olayı oldu. Mektup olayında ülkem için bir şeyler yapabileceğimi düşünüyordum. Çok aktif bir öğrenciydim. Bir şeyleri değiştirebileceğimi düşünüyordum. O düşünceyle mektup yazmak istedim. Mektup yazma nedenimde bir dönem ödevi hazırlamamdı. Derken Deniz tanışınca artık benim için siyaset, o gazeteci olma hevesim daha da gün yüzüne çıktı. Ya avukat ya gazeteci olacaktım. Gazeteci olmayı tercih evet. ettim. Gezi Parkı sürecinde Ankara'dan yeni gelmişsiniz İstanbul'a evet. ve aslında İstanbul'u bilmiyorsunuz. Hatta e, Gezi Parkı'nı çekmeye giderken Gezi Parkı nerede diye oradaki insanları soruyorsunuz. Bu evet. bana çok ilginç geldi. Çünkü e, Gezi Parkı'nı bilmiyorsunuz, İstanbul'u bilmiyorsunuz ama e, o süreci çok iyi sahipleniyorsunuz. Evet. Ve ben şunu çok merak ettim, hani oradaki gezici ruhuyla mı bunu yaptınız yoksa gerçekten gazeteci ruhuyla mı? Hani size en çok o hevesi iten neydi, hangi ruhtu? Şöyle, İstanbul'u bilmiyordum çünkü daha önce en fazla birkaç seyahat için gelmiştim ben İstanbul'a. Gerçekten Gezi Parkı'nı da bilmiyordum. Geldim işte Beşiktaş'tayım, evim Beşiktaş'ta bir yere yerleştim, çalıştığım kurum dönemde Beşiktaş'ta dışarıda bir yere çıkmadım. O yüzden sık sık gezi zaman insanlar dağa geçiyorlardı makbule. Hep kameramla biz hep kameramamla birbirimizi kaybediyorduk. Bu espri konusu oluyordu. Hatta bir çizgi oyun falan çıkarmışlardı. Bir oyunda kameramamla birbirimizi <laughs> bulmaya çalışıyoruz. Hep kayboluyordum ve aslında o İstiklal Caddesindeki o arada saklandığım sokakların isimlerini bile bilmiyordum. Daha yeni yeni öğreniyorum diyebilirim. Bilmiyordum ve bu yüzden sık sık kayboluyordum. Beni ilk Gezi Parkı'na götüren gazeteci merakımda. çünkü orada bir şeyler olduğunu hissediyordum, bir şeyler oluyordu merak ediyordum. Bu gazeteci merakıyla gittim oraya ama evet içine girdikten sonra o gezi ruhumdan, o gezilerden inanılmaz etkilendim ve kendimi gerçekten o direnişin içerisinde onların bir parçası olarak onu ekrana yansıtan bir parça olarak buldum. Ama tabii bunda yine en önemli etken benim habercilik ruhumdan öte geziciler. Çünkü onlar bizi teşvik ettiler o haberleri yapmaya. Evet. bir anda insanlar hiçbir yer, hiçbir şeyden haber vermezken biz vermeye başladığımızda Twitter, özellikle sosyal medya çok büyük bir etkendi. Bizi teşvik ettiler bizi o sürecin bir parçası olmaya teşvik ettiler. Ama aynı zamanda e, gazetecilere, habercilere karşı büyük bir tepki de vardı o süreçte. Doğru haber vermedikleri, hı hı. gerçekleri yansıtmadıkları için. Yani siz öyle bir e, tepkiye maruz kaldınız mı ya da nasıl size karşı Çok olan tepki Çok büyük bir ilgiye için? maruz kaldım. Onu söyleyebilirim. O dönemlerde sık sık yayınlarda da bunu söylüyordum. Gezi günlerinde e, kuruma bana karşı inanılmaz bir ilgi vardı. E, galiba hayatının bundan sonraki döneminde çok daha ünlü, çok daha başarılı bir haberci olsam bile asla göremeyeceğim bir ilgiyle karşılayacağım. Çünkü her dönemin koşulları var. Her dönemin koşulları, o koşullara özgü tepki ve ilgiyi de doğuruyor. Ee, 1 Haziran'da örneğin bir gün önce yaptığım canlı yayınlar dolayısıyla insanlar git boynuma atlıyorlar, inanılmaz bir ilgi gösteriyorlar. Hatta birkaç tane e, kanal, diğer yer başka kurumlardaki daha merkez medyadaki e, kurumlardaki arkadaşlar benim e, halk timkart vizitimli alandan çıkmaya çalıştılar. Hmm. Böyle şeyler yaşadılar ama e, o güne nazaran biraz daha aslında empati yapmaya çalışıyorum. Şöyle, o günlerde de görmüştüm. E, ben orada Gaziyi haberi vermeye çalışıp canlı yayına alınamayan muhabirleri gördüm. Canlı hmm. yayına alınamayan kameramanları gördüm. Olar, Yapıyorlar. Ama, o, yani gözüküyor. orada benimle beraber gazlıyorlardı ve e, tam bir Haziran günü insanların gezi parkına tam girdikleri o gün e, yanımda Haber Türk'ün kameramanı yönetmeni bize artık canlı yayına alın diye yalvardığını gördüm. E, ama tabii ki biliyorsunuz bu medya politikaları biz çalışanlarla evet. bağlantılı bir şey maalesef değil. Peki o süreçte e, yani yes, süreci çok yani polis. E, gücün orantısız gücün Hı -hı. çok olduğu bir şeydi. Hani orada en korktuğunuz an neydi o birkaç günlük süreçte? Evet Hı -hı. şu an gerçekten korktum ve belki ben de öyle ya da yaralanabilirim evet. dediğimiz bir şey. an. Şöyle öncelikle ben hayatımda daha önce hiç bu tarz bir toplumsal olayda bulunmadım. Ben Ankara'dayken Hı -hı. benim gittiğim yer işte partilerin genel merkezleri, gittiğim yer parlamento. Dolayısıyla işte belki birkaç sendikal eylem takip etmişimdir onun dışında toplumsal bir olay, o toplumsal olayda kendini korumak gibi bir şeyle hiç karşılaşmadım. Onun dışında ailem evet işte hayatı boyunca siyasete güne meraklı bir aile. Ama hayatımda ben daha hiç bir eyleme katılmadım ailemden. Hiç bir eyleme birisi karşı karşıya gelmedi. İşte çok uzak olduğum bir alan. O yüzden benim için inanılmaz bir tecrübeydi o zamanlar. gezi günlerinde evet çok korktuğum zamanlar oldu. Ama benim asıl korktuğum Gezi Parkı dağıtıldıktan sonra, Gezi Parkı'nın dağıtılmaya başlandığı günlerde de çok korktum. Ama 6 Temmuz'dur. 6 Temmuz'da insanlar Gezi Parkı'nın mahkemeden onaylı bir şekilde artık halkın olduğunu tebliğ etmeye geldiklerinde İstiklal Caddesi'nin girişinde CHP heyetinin de bulunduğu, Taksim Dayanışması'nın da bulunduğu heyete bir müdahale oldu. Ve ben oradaydım. Uzaklaşamamıştım, haberin içinde kaldım ve iki tane polis beni gözaltına almak için kolumdan sürüklemeye çalıştılar. Ben bir deli cesaretle yanımdakilere tutundum. Kolum varardı o gün, gazdan bacağım, kalçam yandı. O gün çok korkmuştum. O gün ilk defa galiba, evet yani bu ülkede başka bir yüzüyle karşılaştım. Beni nasıl gözaltına alabilirler, alırlarsa orada bu müdahaleyi yapısı sonrasında neler olabilir? İnanamadım ve evet onun gerçekten ölebilirim başıma bir şey gelebilir diye çok korktum ve o akşam sosyal medyada da insan öyle tepkileri olmuş. İşte daha önce hayatımı kaybeden gazetecileri paylaşmak bile yedirmeyiz evet. şeyleri yapınca bu ülkenin toplumsal belleğini de görmüş oldum. Çok gazetecilere dair çok acıları var bu ülkenin. Evet, e, kitabın yani kitabınızın büyük bir kısmında geziden bahsediyorsunuz. Ancak gezinin üzerinden 3 yıldan fazla bir zaman geçti. Hı hı. Neden çıktı şimdi bu kitap? Hani e, bunun için hani özel bir zaman mı beklediniz mi, nasıl bir süreçti yani? Özel bir zaman şöyle değil. E, özel bir zaman olsa belki gezinin yıl dönümünde çıkarırdım. Bu kitap evet çok büyük bir kısmı gezi ama sadece gezi değil. Bu kitapta direnen insanlar var. Hayatın her alanında direnen insanlar var. İşsiz kalan gazeteciler var. İşsizliğe ve ülkedeki bu yanlış politikalara direnen gazeteciler var. Dolayısıyla bu daha çok bir direniş kitabı ama sadece gezi direnişi değil. Hayatın her alanında, medyada, siyasette, Türkiye'de, yaşam yaşam mücadelesi içinde devam eden direnmeyi anlatan bir kitap. Özel bir zamanı yok. Sadece kitabı ben çok sindire sindire yazdım diyebilirim. Onun dışında gezi sonrası ben gezi ve devamlı dönemde o kadar yoğun çalışıyordum ki gezi parkı sonrasında gezi dağıldıktan sonra Hatay'a gittim. Suriye sınırına, Ceylanpınar'a gittim. Devamlı Irak'a gittim. Bir yerel seçim yaşadık. Ben hiç oturmadım gezi sonrasındaki o yaklaşık belki kovulana kadar hiç oturmadım diyebilirim. Dolayısıyla ben hiç oturup da böyle bir kitaba enerjimi vermeye vaktim olmadı. Tabi bu da bir bahane değil. Ben sıcağı sıcağına yazmak istemedim çünkü o kadar çok insan Gezi'yi yazdı ki. Evet. Gezi parkında olan, olmayan, direnen, direnmeyen herkes. Tabii ki bu da gerekli. işte sosyolojik ve toplumsal boyutları açısından incelenmesi gereken bir şeydi ama bazen bir sene sonra da iki sene sonra o olay sindirilince daha sağlıklı tespitler yapılabiliyor diye düşünüyorum. Ben Gezi'yi. Çünkü benim hikayemin için çok büyük bir payı var. Tüm anılarımı, tüm süreçle birlikte bu şekilde birleştirmek istedim. Yayın tarihi de bir yayın evine ulaşması, o yayın evinin takvimi, yayına hazırlanması bunlar ben de bilmiyordum. Çok uzun bir süreçmiş. Evet. Ben artık çok kıymet biliyormuş, şu elime aldığımız kitapları. Çünkü ben de kitabı çıkmadan 6 ay önce teslim ettim yayın evine. Hemen çıkar diye bir hafta sonra çıkacak ya da bir ay sonra çıkacak gibi geliyor da Öyle değilmiş yani defalarca yayın evinden editörler inceliyor, son okumaları yapılıyor, imnaları düzenleniyor, kesiyorsun, biçiyorsun. Bir şeyler yapılıyor bir sürü. Çok büyük bir emek var. Dolayısıyla bu zamana denk geldi. Anca bitti diyelim. Güzel olmuş kitabı evsizliğimin hikayesi diye tanımlıyorsunuz birçok yerde. Hmm. Bu hikaye nedir? Hani evsizliğimizin hikayesi nedir? Ee, ben tesadüfen gazeteci olmadım. Gazeteci olmak istiyordum. Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunuyum ve benim ilk tercihim de Ankara İletişim. Ee, çok isteyerek gittim. Beş tercih yaptım. Beş iletişimde ilk tercihim Ankara'ydı. Geçtiğimiz günlerde bizim İlef'in tüm evet, hocaları neredeyse kan dükkünü kararnameyle uzaklaştırdı. Gerçekten hikayesi olan bir okuldan geliyorum ve isteyerek işimi yapmaya başladım. Haliyle böyle bir dönemde, böyle bir süreçte çalışmayı seçtiğim kanalda da tesadüf değildi. Artık Türkiye'de kutuplaşmalar sürecinde herkes öyle ya da böyle bir sürecin ve bir tarafın parçası. Bağımsız habercilik yapılmaya çalışılırken bile sadece muhalif habercilik yapabiliyorsunuz. Çünkü e, eleştirecek o kadar çok şey var ki ve o kadar çok içeride gazeteci, o kadar mağdur edilen, bertaraf edilen gazeteci var ki dolayısıyla bir yerde e, direnmeyi tercih ediyorsanız tarafınız belli. Halk TV'de benim için o çalıştığım kurum evim gibiydi çünkü. Ben e, orada staj yaptım, başka yerlerde de staj yaptım, başka yerlerde de bulundum ama kendi nasıl ifade ettiğim, geliştirdiğim ve e, sokakta, içeride hep e, ilgi duyduğum kurum orasıydı. E, ve biz bizim gibi daha e, fedakarlık yaparak çalışan insanlar. Çünkü bizi biz plaza habercisi değiliz. Evet. Plazalarda bulunduğunuzda sizi e, basın sigortalarınız, aldığınız maaş, içeri girdiğiniz o dokumatik kartlarınız ilgilendiriyor belki ama yine de bu derdim burada plaza haberciliğine dair böyle bir eleştirdi. Çünkü ben artık daha daha birleştirici bir dil kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla tesadüf değildi. Özellikle oradaydım. Bir sürecin ve bir mücadelenin parçası olduğum için hala Halk TV benim için çok evim gibiydi ve e, bu konuda mütevazı olamayacağım. Çok bizim ismimiz Halk TV ve Makbule Cengiz. Makbule Cengiz ve Halk TV çok birleşti. Çok ayrılmaz bir parça haline geldi. Çünkü Halk TV'yi tüm Türkiye'ye duyuran Gezi'ydi. Ve gezi Taksim Gezi Park'tan takip edip anlatan sadece bendim. Tabii ki çok büyük bir emek var. Bir sürü arkadaşımız evet. var. Kocaman bir aile olduk. Ama... Belki bir merkez medyada başıma gelseydi bunlar hiç sorun değildi ama kendi içimizden olunca bunlar çok yıprattı. Bu yüzden ben hep evim gibi görüyordum. Bir mücadele verdim, bir mücadeleyi büyüttüm ve var olmasına büyük çaba sarf ettim. Fedakarlık yaptım, evim gibi görüyordum. Ve o kurumda büyük haksızlıklar yaşayarak uzaklaştırılınca evsiz kalmışım gibi oldu biraz. O yüzden evsizliğimin hikayesi. Evet, güzel bir hikaye. Şimdi kitabı e, isminde üzgünüm ama yazmak zorundayım ismi. Neden üzgünsünüz? Medyanın arka planını e, yazmak zorunda kaldığınız için mi evet. yoksa oradaki, yani oraya maruz kaldığınız için mi üzgünsünüz? O duruma. İkisi için de üzgünüm. Ben böyle bir kitap... E... Benim kitap yazmak isterdim. Yani aslında her gazeteci yazmak ister. Her gazetecinin mutlaka yaptığı evet. ve yapmak istediği şey kitaptır. Çünkü biz yazarak bu şekilde ifade ederiz kendimizi. Ve gerçek bir gazeteci yazmaktan, çizmekten başka bir şey bilmez. Şimdi siz beni bıraksanız ben başka bir şey yapamam. Başka bir şey yapamıyorum zaten. Çünkü bizim işimiz bu. Aslında insanlar ülkede biraz da bunu anlayamıyorlar. Bir öğretmen nasıl işte sana trigonometri öğretiyorsa ben de soru sormayı biliyorum o soru, sorduğum soruların cevaplarından hangisinin daha önemli olduğunu ve daha çok dikkat çekeceğini, hangisinin başa getirilmesi gerektiğini, hangisinin ekrandan verilmesi gerektiğini biliyorum. Nasıl kesilip bölünüp parçalanması gerektiğini biliyorum. Hayli başka bir e, yapabileceğim bir şey yok. Dolayısıyla e, benim için bu kitap e, tüm bu gerçekleri yazdığım için benim hem üzüntümü anlatıyor. Dediğim gibi evsizliğimin hikayesi evet. diyorum üzüldüm ben evsiz kaldığım için çok üzüldüm <laughs> ve e, işte başkalarının başına geldiğinde biz çok tepki gösteriyoruz ya onların hepsi benim de başıma geldi ve maalesef e, belki bizim mahalle demek gerekirse o bizim mahallede de çok ses çıkmadı çok arkadan çok ses çıktı mesela bana hala geliyor işte özel mesaj yazıyorlar özel arıyorlar e, sağ olsunlar ama çok net bir şekilde yanımda olamıyorlar bu yüzden üzgünüm ve evet bu bir medya eleştirisi ve bir sol medya. Biraz da öz eleştiri elbette. O yüzden üzgünüm. Bunları bana hem yaşattıkları için hem de bu yaşadıklarımı bir mücadele yöntemi olarak yazmak zorunda kaldığım için. Ee, ama en azından şey olabilir. Size de soruyorlardır. Hep sorarlar bize. Ben gazeteci olmak istiyorum ama ne yapmalıyım diye. Onu çok net bir şekilde biraz da bir gazeteci Onu olmak isteyenlere ediyoruz. hem bir tarihe tanıklık hem de bu sektörde evet bunlar aslında okulunda birçok insan çok ünlü isimlerde ya buna benzer bir e şey benim de başıma gelmişti diyecektir ve diyordur mutlaka eminim demişlerdir yani birçok insanın başına gelebilecek evet. şeyler bu sektörde kitabımız çok ilgi gördü hani imza gününüz 4 saatten fazla evet. sürdü ben de oradaydım gerçekten ilgi vardı yani nasıl tepkiler aldınız insanlardan ve bu kitapta en çok kimden destek yani kimlerden destek aldınız tabi yazma sürecinde bunu merak ediyorum tabii ki ee, şöyle çok destek aldım, bu muhtemelen şu yüzden, nasıl ki o gezi günlerinde ve sonrasında insanlar hep bana bizim evin kızı diyorlardı, evlerini açıyorlardı. Gazdan Korun'un bana sandığından tülbent vermiş birileri bile var, kitapta onlar da var mesela. Dolayısıyla o sahiplenme duygusuyla insanlar bence yine aynı sahiplenme duygusunu hissettiler. Biz ilk baskımızı bir yeni yazarın birinci baskısı için olabileceğin bir üç katı kadar daha fazla yaptık ve hı hı. ikinci baskıya geçtik. Ben daha kitabımı rafta göremeden biz ikinci baskıya geçildi haberini aldım. E, çünkü bekleniyordu böyle bir kitap. Birincisi bu. Ben bunu sık sık işte yazıyorum, hikayemi yazıyorum, sizlerle paylaşacağım diyordum. Bunun yanı sıra insanda merak uyandıran bir şey. İnsanlar hem Halk TV'yi merak ediyor, hem gezi sürecini merak ediyor, hem de gezi sürecinde bir şekilde medya ayağında... Şuna popülerite mi demek gerekiyor bilmiyorum, doğru tanımı kullanmak gerekiyor herhalde ama ekranda böyle bir yönü var maalesef. Ekranda olmak evet popülerlik, ekranda değilsen evet popülariteden uzak kalmak. Tabii uzun zaman oldu ben ekrandan ayrı kalalım. Hala bu popülerite devam eden mi bilmiyordum ama demek ki insanlar çok güzel şeyler hissettirmişim. Hatta bir ara böyle hiç tanışmadığımız Twitter'dan bile dostlarımız vardır. Bir ara bir baktım hepsi imza sırasında hatta espri yapıldı derken yani, Twitter timeline durdu şu anda arkadaşlar herkes burada diye. hiç tanımadığım insanlar oradaydı ve tanıdığım insanlar ama sık sık bir araya gelmediğim insanlar da oradaydı. Herhalde bir haksızlığa karşı sahip çıkma yöntemi çünkü evet. e, çok duygulanma açıkçası ben hatta konuşma yaparken e, bir ara böyle ağlama noktasına geldim çünkü bir sürü insan vardı orada ve hani hepsi bir noktada bana omuz vermişlikleri vardı. Hep söylüyorum bunu. Lenin'in bir sözü vardır benim için çok önemli. Ben bu sürede çok yaşadım bunu. E, yenilgi yıllarının iyi bir okul olduğunu söyler. Çünkü felaket anlarında gerçek dostlarını gördüğünü söyler insanın. Ben gerçek dostlarımı gördüm ve e, Soner Altın bana o gezi sonrasındaki süreçte işte bir sohbetimizde şey demişti. Halka güven. Bir gazeteci asla yanıtmaz demişti. Ben güvenmiştim ve e, başkalarına da güvendim ama başkaları yanıttı ama halk yanıltmadı beni. E, kitabı yazarken en büyük desteği aslında yine e, kendi daha önce yazdıklarımdan aldım. Bir kere bir gözümden geçirdim. Ekşi sözcükle benimle ilgili yazılanları, Twitter'da daha önce attığımız tweetleri, o gezi günlerini, olsun bir kaynaktan yararlandım söyleyemem. Çünkü bir kaynaktan yararlansaydım kendi hikayemden çok daha böyle bir tarihi anlatan bir kitap yaradım sordum. Ben bu yüzden gezi sürecini kendi gözümden anlatmak istedim. O yüzden biraz da böyle daha duygusal ve içten bir kitap diyebilirim. Evet, gerçekten. Ee, bunun dışında bana en başından beri en çok destek olan o da TV ve Soner Yalçın. Bunu söylemek istiyorum. Çünkü insanlar haber yapmaya bile korkuyorlar. Yani sizi seviyorlar, evet. Bir haksızlık var anlıyorlar. Ama çekinebiliyorlar. Onlardan en azından mesela Oda TV'nin arşivinden yararlandım. Haberlerinden yararlandım. Ama tabii ki o Kırmızı Kedi, Haluk Hepkon, bu kitabı basmayı göze almasaydı ve bana e, bu kadar destek olmasaydı zor olurdu. Yani benim bu başarımın arkasında ya da başarımı demek gerekiyor ya da bu e, emeğimin arkası, evet. arkasında aslında biraz da e, Haluk Hepkon, Soner Yalçın var. Tabi bunun yanı sıra kitapta da ismi geçen bir sürü gazeteci var. Yani e, Enver Aysever'den Nihat Genç'e kadar. Hepsinin bir noktada bana çok omuz vermişliği var, destek olmuşluğu var onların hepsinin de desteği ve emeği var bu kitapta. Peki Makbule Cengiz'in yazarlığı, yazarlığı gazetecinin önüne geçecek mi? Ya da geçer mi? Keşke Hepsiniz. geçse. <gülüyor> <gülüyor> Keşke geçse çünkü ben yazdığım kadar, yazdığım kitabı bile yazdığım kadar iyi anlatamıyor olabilirim şu anda. Çünkü yazmak çok başka bir ruh hali. Bir anda başlıyorsunuz, o duyguya kapılıyorsunuz, onu hissediyorsunuz ve yazıyorsunuz ve ben Evet gerçekten çok çenebaz bir insanımdır ama <laughs> e, konuşurkenden daha iyi ifade ediyorum yazdığımı. E, ben bir roman yazıyordum aslında. Öyle <laughs> mi? Evet, bir roman yazıyordum. O romanı yazarken herkes dedi ki, ya evet roman yaz ama yani hikayeni de anlat bir, bir sürü şey yaşadım. Bunları paylaşman gerekiyor ve söz uçuyor, yazı kalıyor. İstediğin kadar tweet at şunu yap, bunu yap. Bu yüzden buna öncelik verdik. Hali hazırda elimde aslında e, neredeyse bitmiş bir romanım var. <laughs> ne güzel. Onu da bekliyoruz. <laughs> Bunun yanı sıra üzerine çalıştığım bir araştırma var. Yine bu e, süreçle alakalı biraz daha. E, geçtiğimiz seneyle alakalı o hmm. zor yazla alakalı. Üzerine çalıştığım, incelemeler yaptım bir araştırma var. Hangisi daha önce olur bilmiyorum. E, ama yazmayı çok sevdim. Ve bu e, çok güzel ekranda olmak ama insanların elinde yazdığınız bir kitabı görüyorsunuz ve insanlar o bölümlerden bir şeyler paylaşıyor. Hatta engel olmaya çalışıyorum sosyal medyada <laughs> kelime Çünkü çok fazla paylaşım yapıyormuşum gibi geliyor ama çok fazla şey gönderiyor insanlar ve hepsini paylaşmak istiyorum. Sanki paylaşmasam da ayıp edecekmişim gibi geliyor. Bir de çok teşekkür ediyorum bu arada size, Medyaskop ailesine, Ruşen Çakır'a. O kadar az ki kendimizi anlatabileceğimiz Mecunum. yer. Dolayısıyla sosyal medya en önemli yer. O yüzden sosyal medyada işte Twitter'dan, Instagram'dan, Facebook'tan e, paylaşmak ve bu şekilde kendimizi ifade etmemiz gerekiyor. E, bir de şunu yine kitabı yazdıktan sonra gördüm. Bizde o kadar az kitap tanıtım programı varmış ki, gazeteciler o kadar az kitaplara ilgi gösteriyorlarmış ki, ben zaman zaman program yaparken bir daha e, gündem dışı, sohbetlerde de yaptığım bir programım var. Orada zaman zaman böyle tanıdığım bir iki yazar arkadaşımı da konu almıştım. İşte Ece Temel Kur'an, Hakan Karan, işte Soner Yalçın gibi. Zaten tabii ki bunlar çok fazla reklama ihtiyaç duymayan, kendi kanıtlamış insanlar ama yine de e, mesela bir iki sabah programında kitabımın tanıtıldığını gördüm. Nasıl mutlu oldum. Çünkü çok azlar yani şu kitabı şöyle gösterip arkadaşlar bunda da bu yazmış şunu anlatıyor. İki üç cümle. E, buna çok ihtiyaç varmış galiba. E, Türk televizyonlarının da en büyük hani eksiği bu diye düşünüyorum. İnşallah yazarlığım gazeteciliğimin önüne geçer. Çünkü birbirini çok destekleyen şeyler. Bir gazeteci belki sonra bir nehir söyleşi olur. Belki insan hikayeleri oluşturan kitaplar olur. Çünkü ben çok meraklıyım insan hikayelerine. Keşke önüne geçse yazarlığım. Son olarak tutuklu gazeteciler işsizliğe mahkum bırakılan gazeteciler. Türkiye'deki basın özgürlüğü hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bir emekçi olarak, bir gazeteci emekçi olarak ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ben Gezi zaman birkaç ödül aldım. Yılın muhabiri ödülleri almıştım ve her ödül alışımda sahneye çıktığımda ödülümü işsiz gazeteciler için alıyorum dedim. Hissetmiş olmalısınız. Evet herhalde. zaten çok geçmedi. <laughs> e, çünkü kendi kurumumdan bile ayrılmış olan spiker arkadaşlarım vardı. Kovulmuş olanlar vardı. Onlara da çok üzülüyordum. E, en azından öyle destek vermek istiyordum o insanlara. Ve e, işsiz gazetecilere ödül armağan ederken, onlar adına alırken bir anda kendimi işsiz bir gazeteci olarak buldum. Bu aslında herhalde Türkiye'deki en e, işsiz gazeteciliği en net anlatan, en iyi ifade eden durum oldu. Korkuş ee, korkunç bir durum ve artık e, bunu hep duyuyorum. Kovulmadan gazeteci olmuyorsun sanki ülkede. Yani, yani bir işi doğru yaparak o illa kovulman gerekecek. Bir hapishaneye yolun düşmesi gerekecek. Hapishaneye yolunuz düşmese bile e, hapishane yatan arkadaşlarınızın duruşmaların mahkeme ve mahkeme salonlarına düşüyor gazetecilik bu şekilde devam ediyor artık ülkede. Ve insanlar düşüncelerinden e, dolayı evet zaman zaman hep bir şeyler yaşadı bu ülkede. Çok zor zamanlar geçirildi ama e, maalesef şey aynı zamanda bu düşünce konusunda çok fazla gazeteci bertaraf edildi ve e, çok zor zamanlar yaşandı. Ama tabii bir de o işsiz gazetecilerin biraz da maalesef maddi kısımlarını düşünmek gerekiyor. Evet çok büyük bir mücadele veriyorlar ama gazetecilik bir işi yaparken bir e, gazetecilik merakını içinde barındırırken aynı zamanda yaşamı devam ettirmen gereken de bir alan. Yaşamı devam ettirmen öyle. gerekirken evet hapse düşüyorsun ama onun çoluğu, çocuğu, geride kalanı, üzülen annesi onlar neler yaşıyor? Biraz da bunları düşünmek gerekiyor. Ya da işsiz bırakılırken nasıl devam ediyor bir gazeteci hayatına? Onun o kirası, onun o faturası, o her sokağa çıktığında bir otobüse binse, bir metroya binse nasıl devam edecek yaşamına? Buna düşünmek gerekiyor. Çünkü hakikaten zor bir gazetecinin kendi mesleğinden başka bir meslek yapması ki bir de başka bir meslek yapmaya çalışsa bile biraz da bir gerçekten mücadele ederek gazetecilik yapmışsınız. Bertaraf oluyorsunuz, insanlar biliyorlar sizi, biliyorlar e, ne yaptığınızı biliyorlar ve bu şekilde de aslında bir tecrüte maruz kalıyorsunuz, evet. tecrüt ediliyorsunuz. Yani 28 yaşındayım, işte bir iş yaptım, e, bir mücadele verdim, işsiz kaldım ve daha muhalif olması gereken bir e, yerden bertaraf edilerek işsiz kaldım. Diğerleri beni arasına almaz, kendi mahallemde bu haksızlığa maruz kaldım. Ne yapayım? Mahallen emekli mi olacağım? Hani baktığınızda. Dolayısıyla biraz daha belki ses vermek gerekiyor. Biraz daha o yöne doğru bir toplumsal duyarlılık geliştirmek gerekiyor ve olayın bunu biz gazeteciler çok konuşmayı sevmiyoruz ama maddi boyutunda düşünmek gerekiyor evet. bana kalırsa. O zaman gerçekten gazetecilerin gazetecileri haber yapmadığı günleri görürüz. Çok teşekkür ederim. Umarım e, düşüncelerinizi aktardığınız için ben teşekkür Bizimle ediyorum. Çok için. mutlu oldum. Çok teşekkürler.